He aynen. Deli dürttü. O yüzden evdeki yoğurdu salatada bıraktım, cacık yemeye geldim. E, yemek söylenir herhalde. O gelene kadar önden bir ayran aşı çorbası içelim dedik serin serin. Biz gece sahur niyetine yemek yediğimiz için sabah kalktığımızda karnımız toktu, kahvaltı yapmadık. Şimdi gezdik dolaştık. Dedik ki oturalım bir şeyler yiyelim. Tabii ki de cacık yemeğe çıkmadım. Allah sen biliyorsun.
Bir çıksam da ne olacak? Çocuk yeriz.
Benim karım cacık seviyor bu arada. O yoğurtlu şeyleri çok seviyor. Ama nedense şu iki gündür canı çok tuhaf bir şekilde et çekmiş. O yüzden biz et yemeye geldik. Şimdi biz sinemaya gidiyoruz Gamze ile. Güzel bir korku. Nerede korku filmin adı?
Kork.
Ne korku durak mı? Korku. Geçen evde tamam birkaç kısmını bitirdik. Son bir oz kalmıştı. Onu izlemeye gidiyoruz. Bu akşamki etkinliğimiz sinema. Bak dışarı yemeğe gittik. Şimdi sinemaya gidiyoruz. Evimizi temizlemişiz. Çamaşırlarımızı yıkamışız. Ne kadar düzenliyiz. Her şeyimize yetişiyoruz. Bir siyahlar kaldı. Onu da suya basarım eve gidince. Huhu yabadabadu. Bu kadar da elim hamarat maşallah sübhan. Neyse sosyal etkinliğimizin de hakkını verdik, şükürler olsun ki hafta sonumuzda da sinemamıza gittik. Gayet kültürel faaliyetlerimizi gösterdik. Gelir gelmez koşu koşu hemen siyahları makineye attım. Onlar bir yandan önce durulama moduna atıyorum biliyorsunuz ki. Bir kirini akıttıktan keyri ondan sonra ana yıkamaya geçeceğim. Dün Gamze'nin yaptığı patates püresi kalmıştı, benim içim ezildi. Şimdi kolot peynirini attım güzel yağın üstüne, onu eriteyim. Onun üstüne kıracağım iki tane yumurta. Sonra kalan patates püresinin üstüne ekleyeceğim. Yumurtalı patates kavurması. Belki biraz boğazımı tutsaydım bunu yarın sabah kahvaltıda yerdik ama neyse bu gece yiyip yatayım. Yarın ola harman ola efendim. Taray ra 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 ray ra na na na. Gece gece beni bir iştah basıyor, bir iştah basıyor.
Çıkma yavrum dışarı, nazar olursun nazar. Çıkma yavrum dışarı, nazar olursun.
Akşam patatesi öyle bir yemişim ki sabah tok uyandım. Ama bir peynir tabağıyla bir çaya hayır demem. Ayrıca ben sabah sekiz buçukta uyandım. Ama attığım story kör olmayasıcı internet üstüne yüklenmemiş. Bir telefonu elime aldım ki daha yeni yükleniyor. Yoksa ben o saate kalacak bir adam değilim biliyorsunuz ki.
Güle güle.
Oh. Dersin ki her gece sanki ben tuzlu kavurma yiyip yatıyorum.
Ali Rıza amca.
Öyle bir iç yangısıyla uyanıyorum ki hele ki geceleri bazen uykumun yarısında çöle düşmüş gibi ağzım yüzüm kurumuş kalkıp tekrar su içiyorum.
Oo, merhaba Sedefciğim. Ha, sağ ol. Yaşlı mıyım ben?
Ve o yüzden böbreklerim eleyem
Olsun, yarısını verin bari.
Peki.
ökkem, eleyem ökkem. Doktor dedi ki maşallah sübhanallah dedi. Böbreklerim şaldır şuldur.
Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor?
Nasıl olsun, bildiğiniz gibi.
Benim en büyük problemim çayla birlikte su içmek.
Nefi'yle konuşup derdini anlatabildin mi?
Gamze'nin en çok şaşırdığı şey, diyor ki sen çayla su nasıl içiyorsun?
O iş kapandı. Küstüler tabii ama ne yapayım?
Çayın yeri ayrı, suyun yeri ayrı.
Ha, istemiyordun canım laf.
Evet.
Aynı anda olmaz.
Bak.
Birbirinden birbirinden ne olmuş, hepsi aynı yere gidiyor.
Kimse seni istemediğin bir şey yapmaya zorlayamaz.
Sabah kahvaltımızda yine Ali Rıza abi bize eşlik ediyor sağ olsun efendim.
Bunu hiçbir zaman izin verme. Ha?
Kurutma makinesi tabii ki var. Taşınırken ikisini birden almıştım set olarak zaten de. Ama yaz günü Allah'ın güneşi varken, efil efil rüzgar esiyorken kurutma makinesi niye kullanayım? Ceryan bedava mı? Almışım kendime dört metre bir çamaşırlık. Mahallenin çamaşırını kurutur. Bizim teras o kadar güneş ki, ki gördüğünüz tarhana bile nasıl çabuk kurudu. Gerçekten güneş emiyor terası. Oraya yıkanıp böyle çıksanız siz bile kurursunuz. O yüzden hiç gerek yok. Canım karım çırpıp çırpıp seriyor bir güzel.
Açsana bir tane.
Bisküvimi bırakır mısın?
Bisküvi yemiyorum ben.
O benim bisküvim. Ben kendime getirdim onu.
Bisküvi değil, hoş beşimi yiyeceğim ben.
Onu da ben kendime getirdim.
Bir tane almak istedim.
Sen tatlı sevmezsin ki.
Bir tane şu an ağzıma atmak istiyorum.
Sabah kahvaltıya ekmek almadık. Dedim ki ekmek alma. Dün akşam çok yedik.
Aç bırakıyor beni, yedirmiyor, görüyorsunuz komşular.
<laughs> Nankör, daha yemek sırası silinmedi bile dün yediğimiz.
<laughs> Vermiyor.
Dedim ki peynir tabağı yap da ekmeksiz yiyelim. O da çok sarmadı. Kremalı bisküvi aldım kendim aşağıdan da. Tabii Gamze Hanım aşağı inmeye erindiği için.
Ya bir tane.
Çok su içiyorum dedim diye şeker hastası olabilir misin diyenler var. Arkadaşlar ben o kadar tatlı yiyen biri değilim.
Ya?
Yani ben gün içinde belki bir yerde iki tane tatlı bir şey ağzıma atarsam atarım.
Gerçekten mi?
Evet aşkım sen.
Buna kim inanıyor?
Sen, sen, sen kendin biliyorsun bak görüyorsun.
İnan, ben inanmıyorum. Bak inanmıyorum diyorum, farkında mısın?
yedi yirmi dört benimlesin. Ben o kadar tatlı yiyen miyim?
yedi yirmi dört saat evet tatlı yiyorsun.
Şu an elimde yaz helvasının olduğuna bakmayın.
Yani bak bir tane yaz helvası alın.
Bayatlamasın diye.
Önüne koyun, anında biter. Bak bak bir taneydi o. Bir taneydi.
Yazıklar olsun. Yazıklar. Çalışıp yiyorum. Elin parasını mı yiyorum? Kendi malımı da yemeyeyim mi?
Ya elin, e, elin malı ya da çalışmanla alakası yok bu durum.
Hmm.
Yiyorsun.
Neredesin?
Bir daha mı geleceğim dünyaya? Buzluğun tam o içindeki o boşluk var ya, herkesin nefret ettiği. Onun açılma yerini buldum. Benimki vidalıymış. Bir önceki bizim vidasızdı mesela, zor söküyordum. Bu vidalıymış ama sekizgen bir vida ucu var. Tornavidaların hepsini dedim, oraya tam girmiyor. Onun tornavidasını bulduktan sonra orayı sökeceğim. Kafaya koydum onu. Ama neyse, buzluğum buzdolabım tertemiz oldu, bitti. Buraya girmemin sebebi mutfak dolaplarının için örtü diktirdim. Çok güzel. Bütün hatta bu vestiyere, banyo dolapları falan. Onlar gelecek kargoda. Onlar gelince mutfak dolaplarını silip onları da yıkıp ütülüp sereceğim. O arada buzdolabı önden çıksın dedim. Sesi duyuyorsunuz. Davul zurna Maltepe Belediyesi sağ olsun Kadir'cim bugün bahçeye için uğraştın demiş. Bir davul zurna ekibi yollamış da yan sokakta çalıyorlar. Mahallemizde her etkinlik için ayrı bir davul zurna gelir her daim.
Ba girdim ba budanmış, ba bülbül de varmış.
Evet, bir işin daha sonuna geldik. Neyse ki hakkını verdik. Bir yıkanmışım ama. Aa. Bu arada ben dışarıda, dışarıda gerçekten kirlenmeyi çok seviyorum. Yani çamurdan tozdan kaçan biri değilim. Hatta çocukken biz köyde çok çamur çiğnerdik yaz tatillerinde. Dedemlerin evi kerpiç olduğu için böyle toprak çiğneyip böyle kerpiç sıvıyorlardı. Bayılıyordum. Onun için dışarıda kirlenmeyi çok seviyorum. Ta ki kapının eşiğine kadar. O yüzden kapının eşiğinden doğru hamama bir kese bir köpük, oh kendime geldim. Şimdi aşağı inerken de yarma ıslamıştım tencereye. Bir gece önceden ıslatmayı unuttuğum için sıcak suya bıraktım düdüklüye geldim. Şimdi haşlıyorum. Güzel lokum gibi olmuş. Bir ayran çorbası yapacağız. Biraz da dolapta et vardı. Onları sosladım. Elektrikli tencere var. Terasa çıkartacağım. Onları cızbızlayacağım. Ondan sonracıma Gamze o arada ara mezeleri yapacak. Bu akşamki yemeğimiz de bunlar. Hem işimizi hem gücümüzü hem yemeğimizi yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi.